Altın tüyün peşindeki genç prens Kartal Dağı'na doğru tehlikeli bir maceraya atılır. Herkesten daha cesur kim Ivandoe? Yakışıklı ve güçlü Prens Ivandoe. Tehlikeye güler, bacağına vurur ve çeker kılıcını havaya. O en asil, en cesur, en korkusuz Prens Ivandoe.
Cesur Prens Ivandoe. Prens ve Ördek Günü.
Rapapapam, rapapapam, rapapapapapapam, papam. Ha! Oo, bir prens engeli ha? O, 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 Bertie, Bertie geçiyorum bak, bana bak Bertie. Ha! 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 Hurra! Ah! Oh!
Oo!
Ah! Ördek, çekil kafamdan. Ah! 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 Sen de nereden çıktın böyle? Ne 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 ne? Herkesle böyle mi tanışıyorsun sen? Ama sen kaşındın artık. Hmm. Yok ol ördek. Hadi hadi. Daha fazla. Aa, aa, oh.
Aa! Gelin efendim, uzun bir gündü. Kamp kuralım.
Doğru. O çılgın ördeği hayatım boyunca bir daha görmek istemiyorum.
Günaydın efendim, iyi uyudunuz mu? Merak etmeyin, sizi neşelendirecek şeyi biliyorum. Enfes bir kahvaltı.
Dadım hep derdi ki ne zaman hüzünlensen turp yemelisin. Oh, ah, ah, olamaz. Güne kötü başladık ama bu neşemizi kaçırmamalı değil mi?
Haklısınız efendim. Macera bizi bekliyor.
Aa, merhaba gezginler. Acaba muhteşem iksirimden almak ister miydiniz?
Ah, bir de tüccar gelincik eksikti. Tekrar merhaba Trinki, şey Dinki. Hmm.
Aa, benim Gelincik Winky.
İşte o.
Winky'yi herkes tanır.
Hmm.
<clears throat> Herkes değil bir kere. Bu majesteleri Prens Ivandoe ve...
Acaba sevgili kuşunuz için taklit mücevher ister miydiniz?
Üzgünüm ama dalavereci bir gelincikle vakit kaybedemeyiz. Size iyi günler. Ah! Ah!
İzin verir misin?
Ah!
Hay aksi. Neyse ki artık önümüz açık.
Baksanıza, ilk yüzme dersini almış görünüyor. <laughs>
Çok komik. Prens Ivandoe dört kere yüzme dersi aldı. En az.
Burada ne oluyor?
Bilmiyor musunuz yoksa?
Bu bir şaka mı?
Bugün ördek günü.
Bugün ördek günü.
Ördek günü mü? O da ne?
Aa, olamaz yine sen.
Aa, affedersiniz, ördek günü de ne?
Her sene burada toplanıp gizemli ördeğin çalılardan orman meyvesi yemesini bekleriz.
Eğer yerse kış bitmiştir ve bahar başlar. Ama yemezse...
Her şey aynı kalır.
Kışa devam, yağmura devam.
Oo, ne saçmalık ama. Soyulmuş havuç bile o ördekten daha gizemlidir. Au, ne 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 ne?
Yazık. Kışa devam, yağmura devam.
Aa, hadi ama sırf ördek orman meyvesi yemedi diye şimdi yağmur mu yağacak?
Aa, aa, evet bu, bu bir tesadüf olmalı.
Aa.
Aa, bu yol kapalı.
Oh, Bertie bugüne kadarki en kahramansızca geçen günümüz. Hay aksi.
Gelin kampa dönelim efendim. Yarın başka bir gün. Taze başlarız.
İkinci gün.
Günaydın efendim. İyi uyudunuz mu?
Oh, Bertie bu nasıl oluyor? Aynı gün gibi.
Ee, aynı gün gibi mi efendim?
Evet, dünle aynı gün işte.
Ee, bir şeyler hazırlayayım. Merak etmeyin, sizi neşelendirecek şeyi biliyorum. Enfes bir kahvaltı.
Hmm, dünden sonra bugün çok aç kalktım.
Ne?
O, olamaz. Bak bu yine dünkü arsız. Gördün mü onu Bertie?
Peki, o arsızı hatırlayamadım.
Aa, Bertie hatırlamalısın ama. Bak yataktan düştüğüm o arsız kahvaltımı kaptı ve tam yola çıkmıştık ki sonra...
Aa, merhaba gezginler. Acaba muhteşem iksirlerimden almak ister miydiniz?
Hayır. Seni ve ayak oyunlarını yakından tanıyoruz.
Elbette tanıyorsunuz dostum. Benim Gelincik Winky. Winky'yi herkes tanır.
Dün de aynısını söylemişti. O, o aklımı yitiriyorum. Aa, yine mi?
İzin verir misin?
Yo, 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 yo. Au, Bertie bu da olmuştu ama.
Belki de dejavudur.
Ama boş konuşmayalım Bertie.
Baksanıza, ilk yüzme dersini almış görünüyor.
Söylemiştim, dört yüzme dersi aldım. Dadıma sorarsanız harika yüzüyorum.
Burada ne oluyor?
Bilmiyor musunuz yoksa?
Bu bir şaka mı?
Bugün,
Bugün ördek günü.
Ama o dündü. Oh, olamaz yine sen. Tekrar.
Aa, affedersiniz, ördek günü de ne?
Her sene burada toplanıp gizemli ördeğin
Biliyoruz, dün anlatmıştınız zaten. Ah, olamaz, yine mi bu?
Ha, iyi misiniz efendim?
Ah.
Yazık. Kışa devam, yağmura devam.
Ah.
Gelin kampa dönelim efendim. Yarın yeni bir gün. Tekrar başlarız.
Ama dün de böyle söylemiştim Bertie.
Üçüncü gün.
Ah, oh.
Günaydın efendim. İyi uyudunuz mu?
Ah, bu bir şaka olmalı artık.
Merak etmeyin. Sizi neşelendirecek şeyi biliyorum.
Ha.
Enfes bir kahvaltı.
Ay, seni arsız şey.
Aa, merhaba gezginler.
Beni iyi dinle gelincik Winky. İksir istemiyoruz, ıvır zıvır da istemiyoruz. Seni de, tamam mı?
Aa, yapma ama dostum, benim gelincik Winky.
Sakin olun efendim. Eminim bir açıklaması vardır.
İzin verir misin?
Sana artık izin vermiyorum.
Pekala, sorun değil.
Bu en kötü günümü üçüncü kez yaşıyorum, olamaz.
Baksana, <laughs> ilk yüzme dersini...
Yüzme becerimi sorgulayacak ilk kişi kılıcımla tanışacak artık, tamam mı? Evet, nerede o şaşkın ördek? He, söyleyin bakın.
Oh. Üzgünüm. Normalde böyle e, değil.
Yine yağmur, yine ördek, yine yine ördek günü.
Gelin kampa dönelim efendim. Yarın yeni bir gün.
Öyle mi? Tamamen aynı.
Değil efendim. Her gün yeni bir başlangıç.
Yeni bir başlangıç. Evet, tamamdır. En baştan her şeyi farklı yapacağım. Her şeyi, her şeyi, her şeyi.
Dördüncü gün.
Günaydın efendim. İyi uyudunuz mu?
Mükemmel, yeni doğmuş gibiyim.
Prens için kahvaltı.
Au, lezzetli, teşekkürler Bertie.
Aa, merhaba.
Aa, Winky, altınları olan birileri bu tarafa geliyormuş, öyle değil mi?
Aa, ciddi misin?
İzin verir misin?
Evet Winky, izin ver ona.
Baksana, <laughs> ilk yüzme dersi.
Bu çok saçma çünkü üstüm kuru. Oo, tutmadı.
Efendim siz nasıl?
Öngörüyorum sadece Bert. Bu arada üzgünüm ama ördek orman meyvesi yemeyecek. Evet, şimdi sakınmam gereken bir sel var.
Ha, niye bu yoldan gidiyoruz efendim?
Çünkü yolu sel basmış. Nasıl bildiğimi sakın sorma. Biliyorum. Ama işte buradan rahatlıkla geçebiliriz. Hadi ama. Her şeyi farklı yapmıştım. Nasıl yine aynısı olabilir ki?
Beşinci gün. Yetmiş altıncı gün.
Merak etmeyin efendim. Sizi neşelendirecek şeyi biliyorum.
Tamam.
Enfes bir kahvaltı.
Al bakalım.
Oh, merhaba.
İlgilenmiyorum.
Oh.
Sabahtan beri böyle.
İzin verir misin? Oh. Baksanıza, <laughs> ilk yüzme dersini almış görünüyor.
Evet, dalga geç. Lütfen yap bunu. Bu kasvetli günden çok sıkıldım. Daha da kötüleşecek.
Oh.
Daha da.
Gerçek Bertie, ördek günü gerçek.
Aa, hı, öyle mi efendim?
Ne yaparsam yapayım her şey yine aynı. Sıkıştım kaldım, anlıyor musun?
Şey efendim, ne yapsam bilemiyorum ama ben böyle sıkışıp kalsam ve çevremdeki her şey aynı kalsa bile kendimi değiştirmeye çalışırdım.
Kendimi değiştirmek mi? İşte bu!
Yetmiş yedinci gün.
Aa,
Rapapapam, rapapapam, pam. Oh, Bertie al bakalım.
Ha?
Aa, bu da size lordum ya da lady'm diyelim. Ha?
Oh, teşekkür ederim prenscik.
Oh.
Hoşça kal.
Hey. A, ha, ha. Oa. Oraya ve şuraya. Al bakalım ördekçik. Eski dostum. Aa.
Oh!
Au! Bert, artık buna dayanamıyorum. Ördek gününde sıkışıp kaldım her gün, her gün.
Aa.
Aynı.
Oh efendim, ne zaman böyle hissetmeye başladınız? Yani ördek gününde sıkıştınız.
Aa, şey, hmm, ne zamandı? Aa, susar mısın? Rahatsız etme. Özür mü? Ne için?
Şey, ona ufak bir tekme atmıştınız da.
Hayır, sanmıyorum. Oh evet, atmıştım.
Belki özür dilerseniz.
Ah, peki tamam. <clears throat> Senden özür dilerim. Tekme atmamalıydım. Hak etmiş kaba bir ördeğe bile.
Ördek kararını ve yedi.
Ördek kararını verdi.
Bahar geldi.
Bahar geldi.
Bertie, oldu mu? Yani yarın gerçekten yeni bir gün mü?
Ha, sanırım öyle.
Oh Bertie! <laughs>
Efendim, kampa geri dönelim.
Oh, ne? Bertie?
Ha?
Ah, ah.
Aa, aa, çok çok üzgünüm.
Lapa, hem de yüzümde. Bu harika!
Ha, harika mı?
Yaşasın dökülen lapa, yaşasın farklı bir şey, yaşasın en iyi dostum.
Aa. <laughs> Oh, efendim bu harika.
<laughs> Evet.
Keşke her gün böyle başlasa.
Her gün böyle başlasa, evet.
<laughs>
<laughs>